Yahu Allah'ın dinini seversen şu bulaşığı yıka! Bırak bulaşığı ula! Öyle bir şey görmüşüm ki! Üf. Ama söyleme! Nedir ki Memo Can? Ben senin can yoldaşınım, anlat hele! Yok, mümkünü yok! Bekir onun bir küp parayı nereye sakladığını söyleme! Memo Can, senin dilin ne söyler? Ömrü birle hayatımız kurtulur ya! De hadi kurban söyle nereye saklır? Mümkünü yok söyleme! Vallahi ben de gider kanını almadığını söylerim ha. Vallahi sen onu dirsen... ...Ben de paranda gözü var alıp kaçacak derim. Seni alnının orta yerinden esahtan es vurur. De hadi git! Hı. Git yıka bulaşı! Ulan nankör köpek daha ne istesin? Adam eşek gibi çalışıyor. Adam vuruyor, araba soyuyor. Alnının teriyle kazanıyor. Herkesin hakkını veriyor. Yo, benim demem o ki... ...ama kalsın. Madem istemezsin. ...Gömeyi alıp kaçacağımıza burada yaşayalım. Ne sen Cano'yu gör... ...ne ben şuyu Ah Cano, ah! Diler, dört evet. karakol basmış, ünü yedi düveli evet. açmış. <laughs> Aman, o salak git eşkıyalığında da kız oynat ilermiş. Susun be edersizler! Nereden uydunuz bu lafları? Benim memom öyle çiğ sütenmiş değildir. <laughs> Ya yabana gitmesin bari! Senin oğlun gökten zembille indiydi çünkü! Öyle ya ne sandın? Acur garı! Yürü kız! Heh, geldim anne! Hanı ana! Ne var ula? Size Memo'dan haber getirmişim! Aa, ne haberi? Hele ses konuş! Senin oğlun Memo büyük eşkıya olmuştu! Oy. Davar o diye dağlarda nam salmış. Aney! <laughs> Bütün eşkıyalar karşısında selam durayım. Ah bak. Aha, bu paraları da sana yolladı hanım ah. Allah senden razı olsun. Benim aslan Memo. Ha, Cano'ya da. E. Aa, dur. Aa, aa, e. şunları yolladı. Sağ olasın. Başka bir haber de etti mi he? He. Ee? Çok yakında geleceğim, Cano'yu alacağım. Ah. Hiç tasa etmesin dedi. He, ben dememiş e. miyim benim oğlum çiğ süt diye. Ulan Ali, Akşama gel sana bir çift çorap vereceğim. <laughs> Memumu ölmüşüdüm. Sağ olasın hanım <laughs> hanım. Hadi eyvallah. Hadi güle güle çoban. <laughs> güle güle. Ölürsem kabrime gelme istemem. Ölürsem kabrime gelme gelme istemem.

Acıyı lütfedip sevme istemem Acıyı lütfedip sevme istemem Akan gözyaşlarımı silme istemem Akan gözyaşlarımı silme istemem istemem, İstemem Ola beter etmişsen beni Memo Hiçime dokunmuştur Ya benim Bekir'im? Güya nikahlıydık Daha eli elime değmemiştir Muradıma eremeden kelepçeyi takıp götürmüşlerdir de ama. Derdim dünyadan büyüktür valla. Kalkın ula hazırlanın. Davarunun köyüne gidik. Avradını alıp gelik. Bitsin bu hasretlik be. <laughs> Siz hoş gelmişsiniz, sefalar getirmişsiniz, davara ağam, bekir o ağam, köyümüze şeref vermişsiniz. Hiç telaşa lüzum yoktur. Malacana dokunmayacağım. Davar o, ailesini ziyarete gelmiştir. Hele önce buyurun, bir yorgunluk çıkartın, bir çayımızı için. Benim acele bir işim var muhterem mi? Arkadaşları iyi ağırlayın ha! Gözüm üstüne! Yalnız bir çayımızı içmeden bırakmam! Ağa da şerefinize kurban kesecek, haber bekli ya. Ee, hadi buyurun Ali ise! Siz çay için, ben Cano'ya giderim! Ayıptır Memo, bir çay içelim kurban! Yahu ben Cano'ya giderim! Dağılın lan! Etrafa göz kulak olun! Buyurun. buyurun, buyurun ağalar Buyurun. Gitseydin! Ya buyurun! buyurun hala bir, bir iki dakika! Aa. Geçin, geçin buyurun! <laughs> Ramocan! Buyurun! Ha. Ağlara birer demli çay ala! Sağ olasın! Bekir o, ben Cano'ya gidirem. Ama çay! Yahu çayla bir mi? afiyet olsun ha! Size doyum olmaz, bana müsaade! <laughs> vallahi olmaz, hele bir de ayran iç ya! <laughs> Yok, bırak gide! O zaman ıhlamayacak ha! <laughs> Yok, içmem, bırak giden ya! <laughs> ya vallahi bırakmayız sen! Seni bulmuşak, bırakır mı ya? Hele bir lahmacun ye! Ya o halden anlamıyor musun? Hele bir lahmacun ye! Ben başımdan be, ben Cano'ya gideyim ha! <laughs> Aney ben gelmişim ha! Yiğit davarım! Memo benim! Hoş gelmişsin! Memo! Hoş gelmişsin Yiğit! Hoş yedin. bulduk! Sen içeri git, ben anamla konuşacağım! Hemen giderim Memo, hemen giderim! Aney! Anan kurban sana yiğidim! Hasret kalmış hem sana! Hadi sen de git, çeşmeden su getir, çok susamış ha! Evde su var oğul! O su yetmez, çok susamışım! Yedi sekiz kova getir, hadi koş! Tamam giderim, rüzgar gibi gidip getirerim! Yo yo yo, hiç acele etme, ağır ağır getir! <laughs> Allah Allah! Anlamıyor, ne cahil karı ya! Oh. Gelirim, Cano! Bekle! Yakında gideceğiz buradan aşık! Nereye ki? Valla bir polim düşünmüşem! Eğer olursa selamete çıkarık. He! Burada nasibimizi aldık, Gederik büyük şehre. Ya hıyar tarlası? Hıyar tarlası kim alırsa ona... Yo ben ne derim sen ona bak. Ben ine deliğinden Hindistan görmüşüm. He. Ben hmm. onun ağzından bir öğrenmeye bakar gömünün yerini. Büyük şehir başkadır Ayşe. <laughs> Sahi başka mıdır? Hayır. ya. Ola, <laughs> Oradaki hayat. Eee! suyu ateşe koy kız. Beter özlemişim seni. Hadi. hadi, hadi bakayım hadi. <laughs> Bu sefer ahd etmişim Cano. Muradımıza ereceğiz. Erelim memum. Benim de canıma tak etmiştir. <laughs> Dur kız, Zaten sabrım kalmamıştır. Allah! <laughs> Yavaş ola ayı! Azıttın mı? Üf, hem de nasıl azıtmışım? <laughs> haber varlar ben boyu götür. Aa! Gömünün yerini bir o bilir. Ne yapacağım <laughs> ben şimdi? Boş ver herif. Sen bir çaresini bulursun babu. Bulurum değil mi? Ha tabi. Ya o ekmek parası senden gidiyor. Ben bir çaresini bulurum.